Tertib-i mukaddematta tefviz, işi Allah'a havale etmek ve bırakmak tembelliktir. Allah bana verir. Allah sana vermez. Bu tembellik. Terettüb-ü neticede. Terettüb-ü netice ne? Neticeye terettüp eden halet. Bitirdiğin üzerine düşen vazifeyi. Tohumları da attın. Gerekli şeylerde de suyudur, şusudur, busudur, ilacıdır neyse verdin. Bütün bunları yaptıktan sonra terettüb-ü netice. Burada ne yapıyoruz? Artık tevekkül. Terettüb-ü neticede tevekküldür. Ney? Tefviz. İşi Allah'a bırakmak. Demek ki işi Allah'a bırakmak her zaman güzel midir? Hayır. İşi Allah'a bırakmak tertib-i mukaddematta olursa, işin başlangıcında olursa, sebeplere riayet etmeden olursa buna tembellik diyor dinimiz. Rabbimiz de zaten tembellik olduğu için de vermez. Sen yanlış yapıyorsun bu tevekkülü. Oldu mu?